Malşın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün piyano oynayacağız. Şimdi Eymen sessiz ol. Şimdi Solo diye bir şarkı var. En sevdiğim şarkım. Şimdi onu mu yapsak yoksa Elsa şarkısını mı? Bence ilk Solo sonra Elsa. Hadi başlayalım. Evet, şu an açıyorum. Dinleyin.
Üç kişi birden fesat yap. Ağzıma gözüme burnuma ağzıma kola çarptı. Çarp. Özellikle bir limon ye.
Gol attı.
Ben ne yaptım biliyor musun? Adamları öldürdüm. Bizim adam da direkt attı golü değil mi? Adam fırsatı buldu.
Ablamı da alalım mı Brawl Stars'a? He, ablam da Hiç zaman oh love.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Bak böyle bir şey oldu. Nasıl biliyor musunuz? Bakın ben 60 adamı öldürdüm ya.
Çok güzel bir şarkı.
Almina. Adam direkt fırsatı buldu. Adamlara hava atmak için adamlar tam doğarken atıyor. Ya. Ben
Bildirimlerde bir şey var.
arkadaşlar başlıyorsun.
Siz öbür gelen sesleri aldırmayın. Onlar arkadaşım, kardeşim ve abimin sesleri. Aha, yandık arkadaşlar. Ya of ya. Neyse şimdi Elsa'yı açacağız. Elsa'yı açacağız. Şu an kendime milkshake yaptım.
Allah adam direkt seviyor.
Arkadaşlar yapımını söylüyorum. Şimdi kola koyuyoruz. Sonra içine dondurma koyuyoruz. İstediğimiz zamanlara karıştırıyoruz. Köpürünce biraz yanı içiyoruz ki dökülmesin yere. Öyle çok güzel oluyor. Şimdi Elsa'yı dinleyeceğiz. Ben aldım Elsa'yı. Ben aldım Elsa'yı.
Arkadaşlar
Elmas kapmaca.
Kalmak.
adam yeni başlamış ya değil mi?
Şimdi başlıyoruz.
Değil mi Almina?
En sevdiğim şarkı ama İngilizce. Ben Türkçesini seviyorum.
Oy guynem guynem özel naneli limon ye.
Birazdan başlar şarkı.
Öldüm.
Başladım.
Ya bakın yaklaşmasanız bile dalacaklar. Değil mi Almina? Adamlar bir de sanki 40-65 adam öldürüyor.
Öldüm.
Oha lan kayanın kenar.
Arkadaşlar ben Brawl
Bunu da dayandık arkadaşlar. Şimdi soloyu
Böyle kızlar.
ya bir şey söylüyorum da. Almina, Eymen.
Aynen Bumblebee koy çıkardı adam.
Almina, Eymen, video çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? YouTube'den solo dinleyeceğiz. Mikrofondan konuşuyorum Almina.
Varsa alabiliyor musun?
Mikrofon aldık. Yani hani böyle konuşmalık mikrofonlar var ya.
Adamla beraber öldük.
Şu an kulaklığın mikrofonunu diyorum.
Adamla beraber öldük.
Yani kulaklık aldık.
Ya adam bizi sinirlendi.
Şimdi ay Arda abi ya, bunları neden dinliyorsun? Arkadaşlar bakıyorum, solo.
Beyler sohbet mi ediyordunuz? Ananı avradın, ne yapıyordum ben ya?
Vice yere doğru, mezarlık, uçak mezarlığının olduğu yere doğru geldim. Burada kontrol dışında her şey.
Ya ben yaptım.
Allah'ın belasını bıraktın artık diye biliyoruz biz de hava saldırısı açtıklarını.
Dur yine davet ediyorum. Adamı at sen.
Milkshake'imi içtim. Ya hayır, ben davet edeceğim.
Ya.
Sesi duydunuz mu? Hazır mısınız?
Daha davet etmeyi dene.
<laughs> Acaba duydunuz mu?
Bir kişi daha davet etmeyi dene.
Bekleyin.
Ediliyor lan. Beni değil. Dur bir kişi daha davet etmeyi dene ya.
Bak davet. Bak davet ettim
Adamın da nanisi var ya. Aa dur, dostluk maçı kur, çık daha çıkıp.
Hesaplaşırsın ki.
Ha, tamam dostluk maçı kur. Arkadaşından da çık. Dostluk maçı kur. Şuradan çıkıyorsun. Dostluk maçı da.
Ay ben
Ya daha o daha güzel bak. Kazanana kupa vermiyor ama güzel. Dur beni bekle ya. Katıl dedim. Selamun aleyküm. Adım Muhammed.
Tamam, acele yok hadi, İsrail uçağına yetişmemiz lazım hadi.
ya böyle mi bu oyun artık?
Ay çık var ya, ona basınca çıkıyorsun. Ya niye çıka basıyorsun?
Sizi bir yere davet
Za.
Oo, dinozora karşı.
Sana kaçıyor.
Kaç izlenme almış ve ne zaman yapılmış? 507 milyon görüntüleme bir yıl önce yapılmış yani. Kaç abonesi var?
5 yok oldum direkt ya.
43 5 milyon 43 bin 5 milyon 40 43 bin 5 milyon abonesi var. İzlenmesi
Come on, zıp.
507 milyon bir yıl önce de yapılmış. Yine söyleyeyim dedim.
Let's go, come on, zıp zıp. Let's go.
Bu ara kulaklıklayım arkadaşlar. Hadi devam edelim.
Go, come on, zıp. İlk başta kolay oluyor. Oo, görev tamamlanın. Ben oyundayım.
Melek kanadı var ya. Meryem Can'da da var.
Direkt 22 yük oldum.
Bitti arkadaşlar. Dans edecekler.
Bitch, 나는 solo. I'm going solo, lo, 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 lo. I'm going solo, lo, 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 lo.
Bitti. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.